Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Fen Bilimleri kitabı seksen iki, seksen üç, seksen dört ve seksen beşinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz maddenin ayırt edici özellikleri. Görselde gördüğünüz sıvıların ve katıların ne olduğunu biliyor musunuz? Sizce bu maddeleri nasıl ayırt ederiz? Bazı maddeleri tat, renk, koku gibi duyu organları ile algılayabileceğimiz özelliklerine bakarak ayırt edemeyiz. Örneğin renk birçok madde için aynı özellik olabilir. Bir maddenin ne olduğunu bilmeden tatmak ve koklamak çok tehlikeli olabilir. Dolayısıyla maddeler tadılarak veya koklanarak ayırt edilemez. Ayrıca her maddenin kokusu yoktur. Öyleyse maddeleri ayırt etmek için daha farklı özelliklere ihtiyacımız vardır. Her maddenin kendine özgü özellikleri vardır. Bunlara ayırt edici özellikler denir. Erime donma noktası ve kaynama noktası maddenin ayırt edici özellikleri arasında yer alır. Buzun ve naftalinin erime donma noktasını buluyorum. Malzemeler: beherglas, buz, termometre, parafin, üç ayak, kıskaç, deney tüpü, ispirto ocağı, delikli tıpa, kibrit, saç ayak, tel kafes, kronometre ya da saat, destek çubuğu ve bağlama parçası. Sınıf mevcuduna ve malzeme durumuna göre gruplarımızı oluşturalım. Aşağıdaki tabloyu üç ayrı deney için ayrı ayrı defterimize çizelim. Birinci deney, beherglası buz parçalarıyla dolduralım. Termometre ile beherglastaki buzun sıcaklığını ölçüp tabloya yazalım. Beherglası ispirto ocağında ısıtalım. Sıcaklık değerini bir dakika aralıklarla buzun tamamı eriyinceye kadar ölçerek tabloya kaydedelim. İkinci deney, deney tüpü içerisine bir miktar parafin koyalım. Deney tüpünü tıpa ile kapatarak termometreyi yerleştirelim. Deney tüpünü görseldeki gibi beherglas içerisine yerleştirelim. Suyu ısıtmaya başlayalım ve bir dakika aralıklarla parafinin sıcaklığını termometreden okuyup tabloya kaydedelim. Parafinin tamamı sıvı hale geçinceye kadar ısıtmaya devam edelim. Üçüncü deney, erimiş haldeki parafini bir süre soğutalım ve son sıcaklığı tabloya kaydedelim. Sıvı haldeki parafinin sıcaklığını birer dakika aralıklarla ölçerek tabloya kaydedelim. Bu işleme parafin tamamen donuncaya kadar devam edelim. Birinci deneyde buz hangi sıcaklık değerinde erimeye başladı? sıfır derecede erimeye başladı. İkinci deneyde parafin hangi sıcaklık değerinde erimeye başladı? Parafin altmış dört derecede erimeye başladı. Üçüncü deneyde parafin hangi sıcaklıkta donmaya başladı? altmış dört derecede donmaya başladı. Su ve etil alkolün kaynama noktasını buluyorum. Malzemeler: ispirto ocağı, su ve etil alkol, deney tüpü, saç ayak, üç ayak, termometre, tel kafes, tek delikli tıpa, tüp tutacağı, beherglas, destek çubuğu ve bağlama parçası.
Etkinlik nasıl yapılacak? Sınıf mevcuduna ve malzeme durumuna göre gruplar oluşturalım. Aşağıdaki tabloyu defterimize çizelim. Beherglasları yarısına kadar suyla doldurarak saç ayaklar üzerine yerleştirelim. Deney tüplerini yarısına kadar su ve etil alkol ile dolduralım. Tek delikli tıpayla kapatılan deney tüplerine termometreleri yerleştirelim. Deney tüplerini görseldeki gibi beherglaslar içerisinde çizelim. Termometrelerdeki sıcaklık değerlerini tablolara ayrı ayrı yazalım. İspirto ocaklarını yakarak deney tüplerini ısıtmaya başlayalım. Termometrelerdeki sıcaklık değerlerini her iki dakikada bir okuyarak tabloya kaydedelim. Bu işlemlere su ve etil alkol kaynayıncaya kadar devam edelim. Su ve etil alkol hangi sıcaklık değerinde kaynamaya başladı? Su yaklaşık yüz derece santigratta, etil alkol de yaklaşık yetmiş sekiz derece santigratta kaynadı. Kaynamaya başlamadan önce deney tüplerinde buharlaşma meydana geldi mi? Kaynama başlamadan önce buharlaşma başladı ve kaynama başlayınca çok hızlı bir hale geldi. Bir öğrenci katı haldeki yüz gram bir madde için aşağıda verilen deney düzeneğini kurarak deneyini gerçekleştirmektedir. Deney esnasında termometrede okunan değerleri belirli aralıklarla verilen tabloda yazıyor. Öğrenci maddelerin hal değiştirirken sıcaklıklarının değişmediğini bildiğine göre maddenin erime derecesi kaç derece santigrattır? Maddenin erime noktası yirmi beş derece santigrattır. Maddenin kaynama noktası kaç santigrattır? Maddenin kaynama noktası yüz santigrattır. yirmi derece santigratta madde hangi haldedir? yirmi derecede madde katı haldedir. Maddenin donma noktası kaç derecedir? Maddenin donma noktası yirmi beş derecedir. Maddenin yoğunlaşma noktası kaç derece santigrattır? yüz derece santigrattır. Maddenin erimesi kaç dakika sürmüştür? on beş dakika sürmüştür. Aynı maddeden iki yüz gram olsaydı erime, donma ve kaynama sıcaklıkları kaç derece olurdu? Aynı maddeden iki yüz gram olsaydı erime, donma ve kaynama sıcaklıkları yüz gram ile aynı olacaktı. Aynı madde ile iki ocakta ısıtılsaydı erime ve kaynama hangi sıcaklıklarda meydana gelirdi? Aynı madde iki ocakla ısıtılsaydı erime ve kaynama aynı sıcaklıklarda meydana gelecekti. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.